Balıkçıya hiçbir alan bırakılmamış. Geçen gün valiyle toplantı yaptırdı. Valiye biz bunları anlatana kadar e, çevre koruma, deniz polisi, sahil güvenlik, kıyı emniyet, tarım hepsi geldi. Burası yasak, burası yasak. Vali Bey'in yardımcısı dedi ki ya siz de yüzmeye yer bırakmamışsınız ya, balıkçı balığı nereden bulsun? Yani şuraya
Vekilim hayırlı yolculuklar. Sağ olun. Görüşürüz. Ben size. Hadi Allah'a emanet. Taka reislerimizle, su ürünleri kooperatifimizin temsilcileriyle bir araya geldik. Sorunları ilk ağızdan dinledik. Sinop Milletvekilimiz Barış Karadeniz'e de buradan teşekkür ediyoruz emeklerinden dolayı. Bütün bu sorunları ülke gündemine taşımak için, kent gündemine taşımak için elimizden geleni yapacağız. Halkın sesi olmaya devam edeceğiz.